Selamünaleyküm değerli seyircilerimiz. Bizim yeni bölüme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü misafirimiz Ürdün'deki Ramazan kültürünü tanıtacaktır. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah, sağ olun. Ramazan nasıl gidiyor?
İyi hamdolsun, sizinle beraber mutluyuz.
Eyvallah, sağ olun.
Hamdolsun.
İlk önce kendinizi kısaca bir tanıtır mısınız?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim adım Hasan Adem Nezzar. Ben Ürdünlüyüm. Köküm Filistin'dedir. 17 yaşındayım. Fatih Sultan Mehmet Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde 11. sınıfındayım. 3 yıldır Türkiye'deyim.
Maşallah. Filistin'de şimdiki Müslümanların hali nasıl?
Evet. Bildiğimiz gibi 1948 yılından beri Filistin Yahudiler tarafından işgal altındadır. Bu mübarek yer o günden bugüne kadar mutluluğu görmedi.
Maalesef.
Müslüman ülkeleri birleşmeden o mübarek yeri yine de bu mutluluğu görmeyecektir.
İnşallah bir gün birleşir inşallah.
İnşallah. Fakat bu Filistin halkı ne olursa olsun kendi kanıyla bu mübarek yeri kurarak dirençli bir şekilde ibadetlerine devam edecektir.
İnşallah devam eder.
İnşallah.
Evet değerli seyircilerimiz, Kudüs bir Filistin davası değildir ki. Kudüs bütün Müslümanların davasıdır. Allah Kudüs'teki bütün Müslümanlara yardımcı olsun.
Amin.
Filistinli kardeşlerimiz başta olmak üzere zulmedilen, katledilen, ezilen bütün Müslümanlara yardımcı olsun.
Amin.
Amin diyelim. İnşallah bir gün Kudüs özgürlüğe kavuşacaktır inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Siz Ürdün'de yaşıyorsunuz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz ondan?
Evet. Ürdün Müslüman bir ülkedir. Resmi dili Arapça. Nüfusu 11 milyon. Ürdün'ün 12 şehri vardır. Başkenti de Amman.
Siz hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Ben Amman'da yaşıyorum. Başkentte.
İyi.
Evet. Ürdün'de Kızıldeniz ve Ölüdeniz bulunmaktadır. Ürdün'ün civarında Filistin, Suriye, Irak ve Suudi Arabistan bulunuyor.
Siz Ürdün'de yaşayan biri olarak Ürdün sana ne ifade ediyor?
Vatana anne derler. Birinci vatanım ise Filistin. İkinci anam Ürdün'dür. Birinci anamın kucağında olamasam da ikinci anam kucağını açar bana. Ürdünler ve Filistinlerin halkı bir farkı yoktur. İki halk değildir, tek bir halktır.
Oradaki ve tüm dünyadaki Müslümanların tek bir derdi, aynı bir hedefi, aynı mücadelesi vardır. O da kelime-i tevhidi ila etmektir. Allah bizim yardımcımız olsun.
Allah bütün Müslümanlara yardımcı olsun.
Amin.
Amin. Ramazan'ın en çok nesini seviyorsunuz?
İlk günü seviyorum. Ben Ramazan'ın ilk günü seviyorum.
İlk gününü.
Evet.
Neden?
Şöyle diyeyim, bizde Ramazan başlar başlamaz pencerelerdeki hilal ve yıldız ışığı, sokaklardaki fanus ve su saçmaya başlıyoruz. Böylece Ramazan'a hoş geldin demiş oluyoruz. İnsanlar ilk günde sahura kadar uyanık kalırlar. Ramazan için ayrı bir hazırlık yapılır. Anneler tarafından evler temizlenir. Ayrı bir alışveriş yapılır. Sokaklardaki durumu ise çocuklar oynar. Yani ayrı bir havası var.
İyi. Maşallah çok iyi. Peki iftar ile sahur arasındaki vakitleri nasıl geçiriyorsunuz?
İnsanlar bu zamanlarda pek çok şey yapmayı tercih etmiyorlar. Yorulmamalı diye. Yani hava sıcaklığı o kadar sıcak değil ama insanlar o gün, o vakitlerde pek çok şey yapmıyorlar.
Anladım. İftarda en sevdiğiniz yemek ne?
Benim için makluba.
Maklube yemeği.
Evet.
O yemekte ne var?
Yemekte maklube yemeği, pilav, tavuk, karnabahar ve patatesten oluşuyor. Ben o en sevdiğim yemektir.
Vallahi acıktırdın beni ya.
<laughs>
Sizin mensef diye bir yemeğiniz vardı.
Evet.
Yani hep Ürdün arkadaşlarım onu anlatıyor.
Evet.
Nasıl bir yemek?
Bu mensef yemeği Ürdünler için ayrı bir durumu var.
O Ürdün'e özel mi?
Evet, Ürdün'ün özel. Bu yemek et, pilav ve pişirilmiş ayrandan oluşuyor.
Anladım. Peki siz teravih namazından sonra neler yapıyorsunuz?
Teravih namazından sonra ise çocukların zamanı başlar. Bu zamanlarda çocuklar oynar. Yani bu zamanlar uyumak istesen bile uyuyamazsın. Ama bu zaman çok güzel. Sahura kadar insanlar uyanık kalırlar her zamanki gibi.
Sizin giydiğiniz Arap kıyafetidir.
Evet.
Siz bu kıyafeti özel günlerde mi giyiyorsunuz, Ürdün'de, yoksa herhangi bir zaman giyilebilir?
Bu kıyafeti biz cumadan cumaya giyiyoruz. Sadece düğünlerde ve bayramlarda yaşlı adamlar giyiyorlar.
Peki başınızdaki?
Başımızdaki Ürdünlerin sembolüdür. Biz ona şımağ diyoruz.
İyi. Çok sağ olun. Son olarak iletmek, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Demek istediğim herkese Ramazan'ı mübarek olsun. Kendiniz için, aileniz için evde kalın ve Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyicilerimiz, bugün programımız buraya kadar. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.